Yıl bin dokuz yüz elli sekiz. İzmirli Aliye öğretmen mesleğine ilk adımını atmış ve Kayseri'nin Sümer İlkokulu'na tayini çıkmıştı. O okuldaysa bir subay çocuğu olan Tarık Tahsin Üregül de vardı. Erzurum'da geçen ilkokulun ilk yılları bir odada beş sınıf. Konuşamadı, okuyamadı. Derken yine babasının tayin zamanı gelir. Bu sefer Erzurum'dan Kayseri'yedir yolculuk. Ve bu sancılı süreçte kekeme olmuştu küçük Tarık. Bir türlü düzelemiyordu. Adeta konuşamaz hale gelmişti. O yılları Tarık Akan şu şekilde anlatır. İlkokula Erzurum Dumlupınar'da başladım. Okulumuz bir odada beş sınıf, bir öğretmenden ibaretti. Bu arada bir sınıf atlayarak ikinci sınıfa geçtim. Daha sonra babamın tayini çıktı ve Kayseri'ye geldik. Burada da okula başlayınca henüz okuma yazma bilmediğim için tekrar birinci sınıfa aldılar. İkinci sınıfta ben inanılmaz bir kekeme oldum. Sanki hiç konuşamıyordum. Benim bir Aliye öğretmenim vardı. Bu durumdan dolayı öğretmenim tüm çocuklar gittikten sonra beni yanına alır ve kekemeliğimi yenmem için her gün benimle ilgilenirdi. Beni konuşturmak için bir buçuk yıl uğraştı. Bana dedi ki, peki Tarık, senin en kolay söylediğin kelime nedir? Ben de heledir dedim. Hele'nin arkasına kelimeler ekleyerek konuş dedi. Mesela hele be, hele sen gel, hele sen oraya gir gibi beni eğiterek bana konuşmayı öğretti. Aliye öğretmenimin sayesinde beşinci sınıfa geldiğimde okulun birincisi olmuştum ve beni bilgi yarışmalarına sokardı. O öğretmenim bana yarınımı kazandırdı. Babam tayinci olduğu için yine bir tayin geldi ve oradan da ayrılmak zorunda kaldık. Yıllar sonra onu bulmak, elini öpmek için bir gün Kayseri'de Telekom'u arayarak Aliye isminde ne kadar insan varsa hepsinin numarasını aldım. Kendimi tanıtmadan yaklaşık yirmi kişiyi aradım. Her aradığıma benim Kayseri'de Sümer İlkokulu'nda Aliye isminde bir öğretmenim var, onu arıyorum dedim. İçlerinden bir tanesi benim uzaktan bir akrabam var, aynı isimde ama o Kayseri'den gideli uzun yıllar oldu dedi. Nerede olduğunu sorunca İzmir Karşıyaka'da dediler. Orada da aramaya devam ettim. Yine birisini arayınca karşıdaki kişi dedi ki benim öyle bir akrabam vardı. Tabii kendimi tanıtınca inanamadı. Hepsinin adını söylerdi. Ama şimdi İstanbul Üsküdar'da oturuyor ve soyadı da değişti dedi bana. Daha sonra abilerini, daha sonra da öğretmenimi buldum ve ağlayarak sevgili öğretmenimin Öğretmenler Günü'nü kutladım. Aliye öğretmenim aradan elli beş küsür yıl geçmesine rağmen unutmadığım tek insandır. Aliye öğretmen şu an hayatta ve Üsküdar'da yaşıyor. Emekli bir öğretmen, torununa bakıyor ve hayatı boyunca Tarık Akan'ı hiç unutmamış ve hep onunla gurur duymuş. Ve Tarık Akan, yakışıklılığıyla, yiğitliğiyle, adamlığıyla, aktörlüğüyle. Yıllar geçse de unutulmayacak bir Yeşilçam ustası.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.